Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisinin bu haftaki bölümünde heyecan dolu bir bölüm daha bizi bekliyor. Reyting rekortmeni olan dizide Ferit ve Seyran arasındaki gerilim artmaya devam ediyor. Ferit'in aynı anda hem Pelin'e hem de Seyran'a hükmetmeye çalışması tüm dengeleri bozmaya devam edecek. Efehan ile işbirliği yapmaya hazırlanan Seyran, Ferit'ten intikam almak ister ve inadına bu işi yapmak için kolları sıvayacak. Kendi ayakları üstünde durmaya çalışan Seyran'ın önüne birçok engel çıkacak. Ferit, Efehan ile Seyran'ın işbirliği yapmaması için elinden geleni yapacak. Pelin tam da Ferit'i kafasından çıkarmaya çalışacakken Ferit'in tekrar çıkıp gelmesi Pelin'in kafasını karıştıracak. Bu durumu fark eden Serter ise öfkelenecek ve adamlarıyla Ferit'i karşı karşıya getirecek. Serter'in adamları Ferit'in peşini bırakmayacak ve Ferit'in başına bir şey gelecek. İşte tam da bu sırada Seyran Ferit'i kaybetme korkusuyla tekrar bağlanacak. Bu şekilde Ferit ve Seyran arasındaki buzlar erimeye başlayacak. Efehan'ın Seyran'a karşı olan planları ortalığı karıştıracak ve Yalı'da yeni bir kaosa yol açacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.